Emirhan oyuna bak oğlum, oyuna bak. Gitmesin Enes. Aferin Enes.
Aferin Enes. Devam et Enes. Aferin. Git Emirhan.
Aferin Enes. Git Emirhan. Git oğlum.
Aferin Hamza. Aferin Hamza.
Hamza. Hamza. Ya oğlum Hamza duy beni ya. Geçirme geç.
Aferin Osman Kağan. Git yardıma. Aferin Osman Kağan. Enes çabuk. Aferin Emir. Oynasın da şimdi. Osman Kağan iste. Aferin Osman Kağan. Aferin Osman Kağan. Ver pasını. Aç oyunu Hasan. Bizde kalsın. Aferin Hasan. Aferin Hasan.
Hamza dön. Hasan dön.
Hocam o nereden çıktı? Bizim takım vardı zaten ya. Hocam bende oyuncu vardı Bekir hocam ya. Söyle söyle Bekir hoca.
Hocam hocam. Emir nasıl ayağın? Emirhan açıl. Açıl.
Aferin Osman Kağan. Gel çizgiye. Gel çizgiye Osman Kağan.
Emirhan yok oğlum yok.
Hadi hadi Hasan. Hasan.
Yaptırma Emir Osman. Hasan yaptırma.
Aferin Osman Kağan.
Aferin.
Emirhan git.
Git git Emirhan git.
Hamza tek var. Hamza tek. Çabuk. Emirhan. Biliyorum hocam. Aferin Hasan. Aferin Hasan.
Offside yok hocam, offside. Ya açıl. Gel.
Aferin Hasan. Devam et. Bırakma, kalk.
Açıl.
Yap ortanı. Ya Emirhan neler yapıyorsun Emirhan ya.
Gel Osman Kaan çizgiye. Gel çizgiye doğru. Hasan dur dur, sakin ayağa. Ya haydi oğlum, ne zaman vuracaksınız ya? Aferin, aferin Osman Kaan. Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Hocam Osman Kaan.
Tutuyor, senin yaşın tutmuyor ki.
Hayır hocam o 2011'li.
Olur mu 2011'li? 2009'lu o.
Hı.
Söyle hocam.
Ondan sonra Mustafa Hoca bir sakinleştirip vuralım maç öncesi.
Vallahi hocam doğru söylüyorsun.
He? Bir sakinleştirip vurmamız lazım.
Kesinlikle hocam kalkacak.
Ya Hasan! Bu takım öbüründen güzel oynuyor. Kim? Küçükler öbürü büyükler güzel oynuyor. Ciddi mi diyorsun? Hocanın takımı. He. Hocam öbürü de iyi oynuyor da öbürü heyecan yapıyor. Sıkıntı. Bunlar iyi. Ben zaten
Aferin gençler. Hadi Osman Kaan daha sağlam pas. Bir daha aç. Aç önü kaleye. Kaleye kadar git. Ömer at. Aferin. Aferin bu.
Çık. Çık. Çık öne doğru. Çık öne doğru.
Emir pas artık. Osman Kaan pas. Ay abi çıldıracağım ya.
Açıl. Bekir. Bekir açıl Bekir.
Sakin Enes. Gel Osman Kaan. Gel Emir öne.
Bekir. Bekir. Adam önüne al. Paşa. Çık biraz öne. Çık biraz öne. Çık oğlum biraz öne. Paşa. Çık biraz.
İşte sizi bağlamıyor o ya.
Hadi Süleyman.